Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte limon lollipopu yapıyoruz. Limonu çok kolay. Limonu böyle kabuğundan ayırıyoruz arkadaşlar. Ugh. Limonu seven bir insanım arkadaşlar. Bağırsakları falan iyi geliyormuş. Evet, bunu şişimize batırıyoruz. Aslında yediğimi kendim yapmışım. Şimdi de batır. Aa, girmiyor. Dur, dur. Lan. Aa, kedi çıktı. Oo! Arkadaşlar. Arkadaşlar. Mükemmel. 10 üzerinden 100 veriyorum. Hatta 100 üzerinden 100 bin veriyorum. Harika. Deneyim.